Tamamdır. Plaj için hazırlanalım ve bir sörf macerasında dalgaların üstünde uçalım. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğeyi seç. Bu harika saç modellerine bak. Meyve gibi tatlı. Büyülendim. Dalgaların üstünde sörf yapabildiğine inanamıyorum. İşin bittiğinde onay imine dokun. Çok sevdim. Giydirme hayallerim gerçek oluyor. Çok beğendim. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bunların hepsi mükemmel. İstediğini seç. İşin bittiğinde onay imine dokun. Doğuştan yeteneklisin. Sanki bu benim doğum günüm. Mükemmel. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Yunus balığı gibisin. İşin bittiğinde onay imine dokun. İpin arkasında maceralar bizi bekliyor. Tüylerim diken diken oldu. Bu kadar mükemmel bir tarz görmemiştim. Hemen bir fotoğraf çek. Büyülü sörf. O koca dalgaların üstünde sürüyor. Yunus balığı gibisin. Bir hediye kazandık. Acaba bu ne? Yeni bir saç stili ne kadar da harika görünüyor.